Sodyum atomunun nötr haldeki elektron dizilimini yapalım. bir s kare, iki s kare, iki p altı, üç s bir şeklinde. Artı bir yüklü iyon oluşurken üç s'teki elektronu verecektir. Geriye kalan diziliş iki p altı ile sonlanacaktır. Manyetik kuantum sayısı M L sıfır olan kaç tane elektronu vardır şeklinde sorulmuş. Manyetik kuantum sayısı değerlerini yazalım. S için sıfır, S için sıfır, P için eksi bir, sıfır ve birdir. Bunların her biri bir orbital ifade etmektedir. Ee, P orbitalinin üç tane manyetik kuantum sayısı değeri var. Yani üç orbitaldir. M L'si sıfır olanlara bakacağız. M L'si sıfır olan S'te var, S'te var, bir de P'de var. Bunlardaki elektron sayıları toplamı her birinde ikişer elektron olduğundan toplamı da altı elektron yapmaktadır. Doğru cevap C seçeneğidir.